Hastaneye kaldırıldığımda çok acı çekiyordum. Halsizlik, boğaz ağrısı ve yüksek ateşim vardı. Öksürdüğüm zaman ciğerlerim paramparça oluyordu. Çok acı çekiyordum. Doktorlar hastalığın ciğerlerime kadar indiğini söyledi. Nefes almakta dahil güçlük çekiyordum. Ölümün kenarından dönmüşüm. Solunum cihazında nefes almak gerçekten çok zordu. Hayatta nefesin bu kadar önemli olduğunu, değerini, kıymetini o cihaza takıldıktan sonra anladım. Bana hiçbir şey olmaz deyip geçiştirmeyelim. Lütfen toplum olarak herkes çocuğunun, ailesinin sağlığı için tedbirlere uysun. Maskemizi takalım, sosyal mesafemizi sağlayalım.
Koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değil. Sosyal mesafeye dikkat edelim, hijyene uyalım, tedbirimizi mutlaka alalım. Koronavirüsü birlikte mücadele ederek yeneceğiz.